Orhan Veli Kanık. Bu tür videoların devam etmesi için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Orhan Veli kendini anlatmaya şu dizelerle başlıyor. Ben Orhan Veli. Yazık oldu Süleyman Efendi'ye. Mısra-i meşhurunun mübdi. Duydum ki merak ediyormuşsunuz hususi hayatımı. Anlatayım. Evvela adamım. Yani sirk hayvanı falan değil. Burnum var, kulağım var. Pek biçimli olmamakla beraber diye de devam ediyor. Gelin bu bir garip Orhan Veli'yi daha yakından tanıyalım. Orhan Veli Kanık ya da sık kullanılan adıyla Orhan Veli, 1914 yılında müzikle uğraşan bir ailede dünyaya geldi. İlkokuldan beri edebiyata ilgisi olan Orhan Veli, Ankara'daki lise öğrenimi sırasında tanıştığı ve ortak edebiyat zevkleri sayesinde yakınlaştığı arkadaşları Oktay Rıfat Horozcu ve Melih Cevdet Anday'la Sesimiz adını verdikleri bir dergi çıkarmaya başladı. Yarım kalan üniversite hayatının ve öğretmenlikten çevirmenliğe çeşitli yerlerde memuriyetlerin ardından şiirleri 1936 yılında Varlık Dergisi'nde yayımlandı. İlk şiirlerinde Fransız etkileri görülen genç şairin şiirlerinde gerçeklerden kopuk, duygusal ve bireysel temaları işlediği görüldü. Kimi şiirlerinde Mehmet Ali Sel mahlasını da kullanan Orhan Veli, arkadaşlarına göre atmaya kıyamadığı şiirlerini bu takma adla yayınladı. Kendisine göre ise çok şiir yayınladığı sıralar kendi isminin bu denli sık görülmesini istemiyordu. 1938 senesine gelindiğinde ise genç şair Necip Fazıl Kısakürek'in yönettiği Ağaç isimli dergiye bir şiirini gönderdi. İddialara göre şiirin yayınlanacağını söyleyen Necip Fazıl, şiiri dergide yayınlamadığı gibi şair geri istediği halde şiirini geri vermedi. Bu iddia ne kadar doğru bilinmez. Ancak bunun üzerine Orhan Veli şu dizeleri kaleme aldı. Ağaca bir taş attım, düşmedi taşım, düşmedi taşım. Taşımı ağaç yedi, taşımı isterim, taşımı isterim. İlk şiirlerinden sonra geleneksel çizgiden ayrılan Orhan Veli, sonraki şiirlerinde daha somut ve günlük olayları, mesela bir adamın nasırını şiirlerine konu edinerek başlatacağı garipçilik akımının temelini oluşturdu. Peki neydi bu garipçilik akımı?
Garipçilik akımı Orhan Veli'nin arkadaşları Oktay Rıfat Horozcu ve Melih Cevdet Anday'la ortaklaşa çıkardığı Garip adlı şiir kitabıyla Türk Edebiyatı'na kazandırdığı bir şiir akımıdır. Şiirin belli zümrelerce beğenilen ve onaylanan klasik kalıplarını yıkarak her konuda ve her şekilde şiir yazılabileceğini savunur. Eleştirel ve mizahi unsurlar barındıran haliyle duygulardan çok zihne hitap eder. Adeta kalıplaşmış şiiri fil dişi kulesinden kurtararak halka sunar. Orhan Veli'nin üslubu zaman geçtikçe daha olgun bir hal aldı. Tek insanın hallerinden toplumsal sorunlara ve duygulara yöneldi. Orhan Veli, 1949'da yayınlanan son şiir kitabı Karşıdaki şiirlerinde yaşama sevinci, insan ve doğa sevgisine yer verdi. Hayatı boyunca toplumsal konulara karşı son derece duyarlı olan Orhan Veli, Nazım Hikmet'in yazılarından dolayı yargılanıp hapsedilmesini arkadaşları Melih Cevdet ve Oktay Rıfat'la birlikte 3 gün boyunca açlık grevi yaparak protesto etti. Orhan Veli'nin ölümü. Ankara'da belediyenin kazdığı bir çukura düşüp başından yaralandıktan sonra İstanbul'a dönen şair, bir arkadaşının evinde öğle yemeği yediği sırada fenalaşarak hastaneye kaldırıldı. Beyinde damar çatlaması yüzünden başlayan rahatsızlığın sebebi doktor tarafından anlaşılamadı ve şaire alkol zehirlenmesi teşhisiyle tedavi uygulandı. Ancak beyin kanaması geçirdiği sonradan anlaşıldı. Geç konan teşhis ve yanlış tedavi sonucu komaya giren Orhan Veli, 1950 yılında henüz 36 yaşındayken hayata veda etti. Ölümünün ardından arkadaşları kendisine ağıt niteliğinde şiirler yazdı. Bunlardan biri de Halim Şefik Güzelson'un Otopsi şiiri oldu. Morgda açılınca kafatası, doktor beyler beyin gördüler. İndirince tenkafesine neşteri, doktor beyler yürek gördüler. Yürekte ne gördüler dersiniz, yürekte memleket gördüler, dünya gördüler, bir de dost gördüler. Ama bu işte doktor beyler doğrusu geç kaldılar, çok geç kaldılar.
Sizin de kaleme aldığınız şiirler varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.